Küçük fenomen Aras babasının okuduğu hikaye kitabında gördüğü kasksız çocuğa tepki gösterdi. Sen neden kask takmadın diye defalarca da sordu üstelik. Hem sinirlendi hem uyardı.
Merhaba.
Merhaba.
Hikaye kitabındaki kask takmayan çocuğa sinirlendi. Minik fenomen Aras'tan sert uyarı geldi.
Sen neden kask takmadın?
Evet, ben kask takmayı unutmuşum.
Tehlikeye düşebilirsin ya da bir yerini koyabilir.
Ne yapmalıyım?
Kask takmalısın kafana.
Tamam.
Aras Özadalı henüz üç yaşında.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
O burada, şu burada. Le, le, le.
Ailesinin çektiği videolar sayesinde fenomen olan küçük çocuk geçtiğimiz aylarda Cookie Challenge paylaşımıyla dikkat çekti. Babasının masasının üzerine kurabiye bırakıp ben gelene kadar bunu yeme sözlerinin ardından minik Aras'ın kurabiyeye uzun süre bakıp yememesi binlerce kez izlendi.
Bu burada dursun. Yeme, tamam mı? Ben içeri gidiyorum.
Yemiyorum Bekan. Bekan yemiyorum.
Tamam. Yeme.
Ben yedim sadece.
Elledin mi? Tamam, yiyebilirsin şimdi.
Minik fenomen Aras'tan bu defada kamu spotu niteliğinde bir video geldi. Babasının okuduğu hikaye kitabındaki motosiklet arkasına binen küçük bir çocuğun kasksız olduğunu gördü, tepki gösterdi. Aras ve babasının diyaloğu sosyal medyada dört yüz binin üzerinde görüntüleme aldı.
Sen neden kask takmadın?
Evet, ben kask takmayı unutmuşum.
Tehlikeye düşebilirsin ya da bir yerini koyabilir.
Ne yapmalıyım?
Kask takmalısın kafana.
Tamam.